Merhaba canlar. Yeryüzü şekillerinin 8. videosu. Dalgaların oluşturduğu yeryüzü şekilleri. Yani dalga aşındırma ve dalga biriktirme şekillerine hep beraber bir bakacağız. Yine aynı şey. %90 ihtimalle hangisi dalga aşındırma şeklidir, hangisi dalga biriktirme şeklidir diye verecektir sana ama biz yine de ufak ufak ayrıntılarına ineceğiz arkadaşım. Peki ilk önce o zaman temelde bilmen gereken biraz önce söylediğime göre nedir? Şu tablodur arkadaşım. Dalgaların oluşturduğu, aşındırma sonucu oluşturduğu ve biriktirme sonucu oluşturduğu yeryüzü şekillerini bu şekilde bir ezberle, yani tablodaki gibi ezberle. Tekrar söylüyorum, büyük ihtimalle soru böyle gelecek. Aşınım şekilleri hangileri? Falez ya da namı diğer yalıyar, dalga aşındırma düzlüğü yani abrazyon platformu, mağara ve doğal köprüler. Yani şu ikisi arkadaşım, şu ikisi nedir? Falezlerin olduğu yerlerde görülür zaten. Yani bunlar daha çok aşınım şekillerine nerede rastlıyoruz? Dağların kıyıya paralel uzandığı yerlerde. Daha çok Doğu Karadeniz, Batı Karadeniz ve Antalya bölümlerinde, bir miktarda nerede? Menteşe bölümlerinde rastlayacağız hocam. Tamam mı? Yani aşındırma şekillerine daha çok neredeymiş unutma? Dağların kıyıya paralel uzandığı. Biriktirmede tam tersi. Hocam yükseltinin az olduğu ya da dağların kıyıya dik olduğu kıyılarda görülür. Bunlar neler? Kıyı oku, lagün yani deniz kulağı, tombolo yani saplı ada, kumsal, plaj. Aslında şu lagün ve tombolo da aynı şekilde kimin marifetidir hocam? Kıyı okunun marifetidir. Birazdan zaten resimlerde bunları ne yapacaksınız? Göreceksiniz canlar. Tekrar söylüyorum, bunlar da Ege kıyılarında yani dağların kıyıya dik olarak uzandığı yerlerde veya Orta Karadeniz'de yükseltinin az olduğu yerlerde veyahut da Adana bölümlerinde daha çok ne yapılmaktadır? Görülmektedir diyeceğiz biriktirme şekillerinde. Unutmuyorsun ama daha çok nerede olacak? Ege'de. Dağların kıyıya dik uzandığı yerlerde. Peki aşınım şekillerine bakalım. İlki falez ya da namı diğer nedir arkadaşım? Yalıyar diyeceğiz. Hani burada dikkat edersen hocam nedir? İşte dalga veya dalganın taşıdığı malzemeler zaman içerisinde ne yapacak? Burayı aşındıracak. Hocam bu yukarıdaki alttakinin hasretine dayanamayacak, kırılacak, düşecek. Bu olay yıllar içerisinde devam edecek. Buraya kadar daha aşındırılacak. Burası hocam yine altı çukurluk olduğu için ne yapacak? Kırılacak, düşecek. Bu olay yıllar içerisinde devam edecek ve kıyı iç kesimlere doğru girecek. Anlaştık mı? Biz bunlara falez diyoruz. Eğer ki atanamazsanız benim sizi götüreceğim yerler zaten. Hani buraları hep size göstereceğim arkadaşım. Atanamayan arkadaşlara. Şuradan bir bakın diyeceğim arkadaşım. Tamam mı? Aşağıya doğru. Ondan sonrası bana ait zaten. Tabii ki işin şakası hocam. Dünyanın sonu değil ama inşallah bu sene hepimiz ne yapacağız? Atanacağız, bir şekilde çalışıp atanmaya çalışacağız canlarım. Peki yine bak falezin olduğu yerde abrazyon platformu ya da dalga aşındırma düzlüğü dediğimiz. Gördün mü? Falezin önündeki şu düzlük hocam. Aslında yine falezlerin olduğu yerlerde görülüyor.
Doğal köprüler bak ya da mağaralar yine falezlerin olduğu yerlerde, gördün mü? Şuradaki mağaraları hocam görebiliyorsun sanırım ve buradaki de doğal köprü. Tamam, bunların sadece dediğim gibi dalga aşındırma şekilleri olduğunu bil, yeterli. Dalga biriktirmeye baktığımız zaman ise hocam ne vardır? Kıyı oku ya da kıyı kordonu dediğimiz hocam oluşumlar var. Dalgalar taşıdığı malzemeyi ne yapıyor hocam? Şurada denizin sığ yerlerinde gördüğün gibi biriktiriyor. Biz bu denizin içerisinde dalgalar tarafından oluşturulan biriktirmeleri ne diyormuşuz? Kıyı oku. Burası neresi hocam? Ölüdeniz biliyorsunuzdur. İnşallah atananlarla da buraya gideceğiz. Ödül olarak yani. Anlaştık mı? Tatilde hocam. Atanan arkadaşlarla da buraya gideriz inşallah. Ölüdeniz burası cancağız. Yine kıyı okunun marifeti ne var? Lagün ya da deniz kulağı var. Şuradaki çizdiğim koy ya da körfezi görebiliyor musun hocam bak. Şurada bir koy ya da körfez var. Anlaştık mı? Yani burası önceden körfezmiş. Fakat o biraz önceki gördüğün kıyı oku var ya, o bu körfezin önünde bak yavaş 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 gelişerek, hatta şuraya çizeyim. Burada da kendisini görmüş ol. Yavaş yavaş o kıyı oku buranın önünü kapatarak neyi meydana getiriyor? Lagün ya da deniz kulağı dediğimiz oluşumu ya da biz buna ne diyoruz? Kıyı set gölü diyoruz. Çünkü artık denizle bağlantısı tamamen kesildi. Burası bir neye dönüştü hocam? Göle dönüştü. Buna da lagün diyoruz. Bak yine kim tarafından oluşturuldu? Kıyı oku tarafından oluşturuldu. Tamam mı? Kıyı oku bu kez ne yaptı? Koy ve körfezin önünü tamamen kapattı. Durusu, namı diğer Terkos en güzel örneklerindendir arkadaşım. Şu da Saplı Ada arkadaşım ya da Tombolo dediğimiz. Burada yine kıyı oku ön planda. Bak şurası gördüğün gibi hocam denizin içerisinde bir ada. Şurası da ana karamız. Kıyı oku zamanla bu ikisinin arasında gelişerek ne yapıyor? Adayı ana karaya bağlıyor arkadaşım ve adayı yarım adaya dönüştürüyor. Yani tombolo oluşturuyor ya da saplı ada dediğimiz oluşumları meydana getiriyor. En güzel örnekleri şu görmüş olduğunuz Kapıdağ Yarımadası. Bak şu anda bağlı. Marmara Denizi'nin içine bak, haritayı biraz büyüt hocam, orada görürsün rahatlıkla, tamam mıdır? Şurada var gördüğün gibi arkadaşım tombol örneğimiz neymiş? Kapıdağ Yarımadası. Bir de Sinop İnceburun'da var. Ya da şuradaki resimde de görebiliyorsun. Bak denizin ortasında bir ada varmış. Gördün mü hocam? Bu ada şu görmüş olduğun kıyı oku tarafından nereye bağlanmış? Anakaraya bağlanmış ve adamız yarımadaya dönüşmüş. Bu iki örneği unutma kesinlikle. Kapıdağ Yarımadası ve Sinop İnceburun diyeceğiz hocam, en güzel örnekleridir.
Kıyı kumulu ya da kumsal diyebiliriz arkadaşım. ÖSYM kıyı kumulu diye verdi bunu. Burada da neye bakacağız? Aslında biraz öncekiyle benzer. Biraz öncekinde dalgalar taşıdığı materyalleri, kumları nerede biriktiriyordu? Denizin içerisinde biriktiriyordu. Yalnız burada denizin kıyısında biriktiriyor gördüğün gibi. Tamam, kumsalları görmüşsünüzdür herhalde. Deniz, kum, güneş. Biliyorsunuz arkadaşım. Oralara kıyı kumulu diyoruz. Peki buralardan nasıl soru geliyor bize dersen arkadaşım, şu şekilde bir Türkiye haritası veriyor. Tamam. Numaralı yerler veriyor. 1 numara diyor. Geçtiğimiz yıllarda sordu biliyorsanız. Orta Karadeniz'i veriyor. 2 numara diyor. Ege'yi veriyor hocam. 3. Ege'den başka bir yer veriyor. İşte 4 diyor. Adana'da Çukurova'nın olduğu yeri veriyor. 5 diyor. Verilen numaralı yerlerden hangisinde? Verilen numaralı yerlerden hangisinde? Kıyı kumullarına rastlanma ihtimali diğerlerine göre daha düşüktür diye sordu. Şunu sakın unutma. Aşındırma olan yerde biriktirme, biriktirme olan yerde kolay kolay aşındırma olmaz. Çünkü bunlar birbirine zıt kavramlardır arkadaşım. Anlaştık mı? O halde ne demiştim? Dağların kıyıya paralel uzandığı ve yükseltinin fazla olduğu Doğu Karadeniz, Batı Karadeniz ve Antalya bölümlerinde daha çok dalga aşındırma şekilleri etkilidir. O zaman buralarda biriktirme ön planda olmayacak. O zaman bir numaralı yerde ne yapamayız biz? Kıyı kumullarına rastlayamayız. Mantık bu kadar basit. Aşındırma varsa biriktirme az olacak. Biriktirme varsa aşındırma şekillerine az rastlanacak. Unutma cancağızım. Misal falez olan yerde delta ovası olmaz. Delta ovası olan yerde falez olmaz. Ya da falez olan yerde kıyı kumulu olmaz kolay kolay. Kıyı kumulu olan yerde de falez olmaz. Tamam. Yani bunlar nedir? Birbirine ters kavramlardır. Çıkabilecek sorular bunlar. İsimleri verilebilir. İşte hangisi tombolo örneği denilebilir. Tamam. Ne demiştik? Sinop İnceburun ve Kapıdağ Yarımadası. Aferin sana. İşte başka ne sorabilir hocam? Hangisi işte efendime söyleyeyim kıyı set göllerine, lagüne ya da deniz kulağına, aynı üçü de biliyorsunuz anlam olarak. Örnek olarak gösterilebilir der. En güzel örneği Durusu. Namı diğer hangisidir? Terkos. İşte Büyükçekmece, Küçükçekmece de alınabilir ama ÖSYM o konuda ne yaptığını bilmiyor. Büyükçekmece, Küçükçekmece'yi bir bakıyorsun hocam limanlı kıyı olarak alıyor. Bir bakıyorsun işte lagün örneği olarak alıyor. Ama en güzel örneği kıyı set gölünün Durusu. Namı diğer Terkos'tur. Unutma bunu da cancağızım. Hocam bu kadardı. Hani dalga aşındırma ve biriktirme şekilleri bu kadardı. Buradan daha çok Türkiye'de görülen kıyı tiplerinden soru geliyor. Kıyıların oluşmasında önemli olan etmenler nelerdir? Onlardan soru geliyor. Bir dahaki videoda da ne yapacağız arkadaşım? 9. videomuzda inşallah onları işleyeceğiz. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.